Hoş geldiniz. Bugün burada sadece isimleri konuşmaya değil, o isimlerin ardındaki gizli hazineleri yani kader planınızı keşfetmeye geldik. Büyük Arif İbn Arabi der ki isimler isimlendirilenin kader aynasıdır. Bugün Cumaniyaz kızı Akgüzel'in saflığını, Sadegül'ün vakarını, Gamze'nin sırrını ve Hasan'ın güzelliğini ilahi bir perspektifle inceleyeceğiz. Eğer bu isimlerden birine sahipseniz ya da hayatınızda bu isimler varsa, bu video sizin için bir tesadüf değil, bir tevafuktur. Hazırsanız harflerin fısıltısına kulak verelim. Akgüzel, Cumaniyaz kızı. Ak temizliği, güzel ise ilahi cemali temsil eder. Cumaniyaz kızı olması, köklerinden gelen bir niyaz yani dua enerjisini taşır. Akgüzel, Latif isminin bir tecellisidir. Kader planında arınma vardır. Hayatı boyunca başkalarının yükünü temizlemek ve karanlığı aydınlığa çevirmekte görevlidir. Ebced değeri, harf dizilimi üzerinden yaklaşık 118'dir. Ya Latif ile uyumlu. Karakteri hassas, sezgisel ve fedakardır. Su ile terapi, akarsu kenarında tefekkür etmek ruhuna en büyük ilaçtır. Esması, Ya Latif, Ya Nur'dur, günde 129 defa. Sadegül. Karmaşadan uzak, saf güzellik. İbn Arabi'ye göre sade kelimesi, kesretten yani çokluktan, vahdete yani tekliğe giden yolu simgeler. O fırtınanın ortasındaki sessiz limandır. Hayat planı, kaosu düzenlemek üzerine kuruludur. Sabrı, onun en büyük kerametidir. Ebced değeri, yaklaşık 155. Maddiyattan ziyade manevi rızık peşindedir. Hayatının ikinci yarısında büyük bir ruhsal dönüşüm yaşar. Toprakla temas ve gül yağı ile yapılan aromaterapi şifa yöntemidir. Esması, Ya Sabur, Ya Selam'dır. Günde 131 defa. Gamze. Bakış, naz ve gizli işaret. İbn Arabi felsefesinde Gamze, ilahi aşkın kulun kalbine attığı gizli bir oktur. Çözülmesi zor bir bilmece gibidir. Zekası keskin, gözlem yeteneği çok yüksektir. Kaderi ilham üzerine kuruludur, sanatçı veya rehber ruhludur. Ebced değeri, 1053, derinlik ve heybet içerir. Zorluklar içinden doğan bir güç. Gamze ismindekiler genelde hayatlarının dönüm noktalarını bir bakış açısı değişimiyle yaşarlar.
Şifa yöntemi, nefes egzersizleri ve yüksek rakımlı yerlerde bulunmak. Esması, Ya Habir, Ya Basir. Gizli olanı görme yetisi için. Hasan. Güzellik, iyilik ve ihsan sahibi. İmam Hasan'dan gelen o ağır ve vakur mirası taşır. Hasan ismi Muhsin isminin yeryüzündeki gölgesidir. Kader planında adalet ve cömertlik vardır. Elindekini bölüşmedikçe huzur bulamaz. Ebced değeri 118'dir. Koruyucu, kollayıcı ve dürüst bir karakterdir. Ancak haksızlığa karşı celal sıfatı ile aniden parlayabilir. Şifa yöntemi, yeşil renk terapisi ve ihtiyaç sahiplerine el uzatmak, sadaka vermektir. Esması, Ya Halim, Ya Muhsin, sakinlik ve bolluk için. Bu dört isim bir araya geldiğinde, Akgüzel'in nuru, Sadegül'ün sabrı, Gamze'nin feraseti ve Hasan'ın adaleti muazzam bir denge oluşturur. İbn Arabi'nin dediği gibi sen, evrenin küçük bir numunesisin. İsminiz, bu evrende hangi frekansta titreştiğinizin şarkısıdır. Unutmayın, isimler birer kapıdır, içeri girmek ise sizin elinizde. Eğer bugün bu analizler kalbinizde bir kapı araladıysa yorumlarda buluşalım. Kendi isminizin sırrını merak ediyorsanız yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Unutmayın, kader, gayrete aşıktır ama isim, yola ışık tutar. Işığınız bol olsun. Allah'a emanet olun.